Şanlıurfa Valiliği, YİKOP Müdürlüğü, Karacadağ Kalkınma Ajansımız ve Karaköprü Belediye'mizin ortak geliştirmiş olduğu proje Lezzetler Sokağı yakın bir zamanda Karaköprülerin hizmetine girecek. Son artık detaylarla ilgili arkadaşlarımız çalışıyorlar. İnşallah Lezzetler Sokağı Karaköprü'ye çok nitelikli bir hizmet vereceği gibi Şanlıurfa'nın adeta unutulmuş olan yemeklerini, tatlarını, lezzetlerini, gastronomisinde Şanlıurfa'ya gelen, Karaköprü'ye gelen misafirlere tanıtımı noktasında da çok önemli bir fonksiyon yürütecek. Çok yakın bir tarihte hizmete alıyoruz. İnşallah bunu Şanlıurfa Valimizle beraber açılışında gerçekleştireceğiz. Karaköprümüze hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.